Merhaba değerli izleyiciler. Ben operatör doktor Tevfik KÜÇÜKPINAR. Şu anda Özel Mim Hastanesi'nde genel cerrahi uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere kısaca meme kanserindeki erken teşhisin öneminden bahsedeceğim. Meme kanseri korkulacak bir hastalık değildir. Yeter ki teşhis zaman kaybetmeden konulmuş olsun. Bu konuda eğer memenizde herhangi bir şişlik veya ağrı hissederseniz hastanemize rahatlıkla başvurabilirsiniz. Güvenli bir şekilde bütün tetkikleriniz yapılıp en erken dönemde sonuca ulaşılıp gerekli tedaviniz gerçekleştirilecektir. Ameliyat zor bir ameliyat değildir. Ameliyattan sonra da kısa süre içerisinde taburcu olmanız sağlanacaktır. İhmal etmeyiniz aman, bekliyoruz. Geçmiş olsun.